Evet, pivot kapımızı görüyorsunuz. Küçük bir çocuğun serçe parmağıyla hiçbir beden gücü kullanmadan açılıyor. Ve aynı şekilde hiçbir beden gücü kullanmadan serçe parmağıyla kapatıyor kapımızı. Ve kapımızda multilock kilit bulunuyor. 4 tur kilitliyor. 1, 2, 3, 4. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4. Ve kapımızda kanat lastiği, kasa lastiği. Dünyada tek içerik tescil belgesi alınmış bir kapıdır. Hava, suyu, hava, soğuk, rüzgara karşı her türlü dayanıklıdır. Ve kapımızın